Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Mithat Sancar'ı sahneye teşriflerini arz ederim.
Sayın Genel Başkanlar, değerli katılımcılar, sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. elli dördüncü Hükümetin Başbakanı, Refah Partisi Genel Başkanı, sonraki dönemde Saadet Partisi Genel Başkanı, değerli bilim insanı, devlet adamı ve siyasetçi Necmettin Erbakan Hoca'yı vefatının onuncu yıl dönümünde rahmetle ve hürmetle anıyorum. Kendisi siyasi geleneğine ve çizgisine olan bağlılığıyla Türkiye'nin temel meselelerine demokrasi içinde çözüm arama çabalarıyla demokrasi dışı girişimler karşısında sergilediği ilkeli duruşuyla gerçekten de siyasette önemli izler ve değerli bir miras bırakmıştır. Çok değerli katılımcılar, Yaşanabilir Türkiye ana temasıyla gerçekleştirilen bu anlamlı etkinlikte sizlerle bir arada olmaktan, görüşlerimizi sizlerle paylaşmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Bu nazik davetten dolayı Saadet Partisi'nin değerli Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'na huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Muhalif siyasetin bu denli baskı ve kuşatma altında olduğu bu ağır şartlarda yaşanabilir Türkiye meselesini burada konuşuyor olmamız bana göre demokrasiyi, adaleti, barışı, insanca ve hakça bir geleceği birlikte inşa etme ihtiyacının ve arayışının bir ifadesidir. Bu nedenle de çok değerlidir. Merhum Necmettin Erbakan ve temsil ettiği milli görüş çizgisi Türkiye siyasal tarihinin önemli dönüm noktalarına ve tarihi kırılma anlarına tanıklık eden, siyasi bedel ödeyen bir harekettir.
Bizim de yer aldığımız siyasi gelenek en fazla parti kapatmalardan, siyasi yasaklardan ve iktidar kuşatmalarından mağdur olmuştur. Bir o kadar mağdur olan bir gelenekte Milli Görüş geleneğidir. Milli Nizam Partisi'ni, Refah Partisi'ni ve Fazilet Partisi'ni herhalde hafızalarımızdan silmiş değiliz. Çoğulculuğa ve katılımcılığa kapalı olan demokratikleşme çabalarını sürekli darbelerle, müdahale ve baskılarla akamete uğratan otoriter sistem, kendisini değiştirmek ve dönüştürmek isteyen siyasi yapıları, toplumsal hareketleri her zaman tehdit olarak görür. Statükonun sınırlarına hapsolmayı reddeden, müesses nizamın bir parçası olmak istemeyen siyasal gelenek ve partiler her zaman o anki statükoyu temsil eden ve o statükodan beslenen güçlerin türlü çeşitli müdahaleleriyle karşılaşmışlardır. Necmettin Erbakan Hoca ve partisi de bu anlayıştan ve bu süreçlerden payını önemli ölçüde almıştır. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi bu müdahalelerin yüz kızartıcı örneklerindendir. Necmettin Erbakan Hoca'yı anarken, onu anmak üzere konuşma yaparken yirmi sekiz Şubat'a değinmemenin imkanı olmadığını hepimiz herhalde çok iyi biliyoruz. Evet, darbenin hedefi dönemin Refah Yol hükümetinin başbakanı olarak merhum Necmettin Erbakan'dı ve partisi Refah Partisi. Ama darbenin hedefi sadece hükümetle sınırlı değildi. Bunun çok ötesinde geniş bir toplumsal ve siyasal alanı, demokratik örgütlenmeleri de kapsamına alıyordu. Bu sürecin yaşandığı dönemi şöyle çok kısa hatırlarsak, bir yandan Kürt sorununda çatışmalar yoğunlaşmış, şiddet yükselmiş, acılar yayılmış, yaygınlaşmış. Ama diğer yandan Kürt sorununa barışçıl, demokratik çözüm arayışları da özel yoğunluk kazanmıştı. Necmettin Erbakan Hoca'nın bu arayışlarda çok önemli ve özel bir yeri olduğunu mutlaka onu anarken hatırlamak ve hatırlatmak lazım.
Bu konuda samimiyetle çaba harcıyor, cesaretle girişimlerde bulunuyordu. Erbakan Hoca'nın Kürt sorununa yaklaşımı meseleyi diyalogla, siyasetle ve çok önemli bir husus olarak içeride, bu topraklarda, bu ülkenin kendi dinamikleriyle kardeşlik hukuku içerisinde çözme esasına dayanıyordu. Eğer Necmettin Erbakan Hoca'nın o dönemki çabaları sonuca ulaşmış olsaydı, müdahaleyle karşılaşmasaydı, şu an çok farklı bir ülkede yaşıyor olurduk. Hayatının ve müktesebatının bu çok kıymetli tarafı ne yazık ki çok fazla öne çıkarılmıyor. Hatta biraz gölgede tutuluyor. O nedenle özel olarak burada bunu vurgulama ihtiyacı hissettim. Bin yıl sürecek denilen yirmi sekiz Şubat darbesinin en önemli hedeflerinden birinin bu olduğuna inanıyorum değerli katılımcılar. Yani Kürt sorununun demokratik barışçıl yollarla çözümü arayışlarının önünü kesmek, buna cesaret dahi edilmemesini sağlamak ve çatışmalı süreci vesayetçi statükocu sistemin devamlılığı açısından sürdürülebilir kılmaktır. Tabii ki Sayın Erbakan Hoca'nın ve Milli Görüş çizgisinin darbe karşısında aldığı siyasal tutum ve ilkeli duruş son derece önemlidir. Tüm zorlamalara ve kuşatılmışlığa ödediği bedele rağmen Erbakan Hoca kendi siyasal mücadele geleneğini ısrarla sürdürmüş, bu, bu, ne, bu şekilde demokrasi kültürüne çok değerli katkılar sunmuştur. Saadet Partisi merhum Erbakan'ın miras bıraktığı milli görüş çizgisinin temsilcisi olarak bugün hak, hukuk, adalet ve demokrasi mücadelesinde özel ve önemli bir yerde durmaktadır. Kendilerine bu çizgilerinde başarıları, başarılarını devam ettirmelerini diler. Emeklerinden dolayı kendim, partim ve temsil ettiğim kitle adına şükranlarımı sunarım. Neredeyse üzerinden çeyrek asır geçti ama bugün dönüp baktığımızda Türkiye demokrasi açısından maalesef yirmi sekiz Şubat'tan daha iyi durumda değildir.
Örnekleri tek tek saymama herhalde ihtiyaç yoktur. Her gün yeniden yaşıyoruz. Örnekleri saymadan sadece şöyle bir ifade kullanmak bile durumu anlatmaya yeter sanırım. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek demişlerdi. O darbenin mimarları ve icracıları. Herhalde cismen bin yıl yaşayacaklarını iddia etmiş değillerdi. Böyle düşünmüş değillerdi. Muhtemelen kurdukları iktidar zihniyetinin çok uzun süre devam edeceğini hesaplamışlardı. Çünkü gücü eline geçirenin o zehirle başkalarını ötekileştireceğini, yasakları devam ettireceğini, bu ülkede nefret dilini, kutuplaşmayı, düşmanlık politikalarını sürdürerek kendine avantajlar ve saadetler yaratacağını biliyorlardı. İşte bugün o öngörüleri darbecilerin maalesef gerçekleşmiş durumda. Yani yirmi sekiz Şubat zihniyeti bin yıla çok var ama epeyce yıldır yaşamaya devam ediyor. Darbeyle yüzleşmek öncelikle adil bir hafıza ve vicdanlı bir yaklaşım gerektirir. Eğer hafızayı adil kurmazsanız, duruşunuzu vicdanlı yapmazsanız darbelerden gene ders çıkarırsınız. Çıkarırsınız ama o ders darbecilerin yönetim teknikleri, anlayışları ve pratikleri olur. Yani darbecileri devam ettirirsiniz. Ama eğer adaletle, eğer vicdanla, hakkaniyetle hesaplaşmaya girişirseniz, işte o düzenden farklı bir ülke yaratmaya girişirsiniz, onu hedef edinirsiniz. Bugünkü yönetimin, yönetim zihniyetinin hangi yüzleşme ve ders çıkarma yöntemini seçtiğini benim kelimelerle anlatmama gerek yok. Zannederim herkes bu değerlere sahip olan ve saygı duyan herkes sonucu kendisi çıkarabilir. Yüzleşme ve adalet konusunda en tehlikeli yollardan biri kendi pratiğine, icraatına mazeret ve bahane arayan yaklaşımdır. Herkes her zaman adaletsizliğine, haksızlığına bir bahane, bir mazeret üretebilir. Belki de çok sevdiğim bir sosyoloğun anekdotunun son cümlesidir. İnsanı hayvandan ayıran ne akıldır ne toplumsallıktır der. İnsanda olup da hayvanda olmayan tek özellik mazeret ve bahanedir. Eğer mazeret ve bahane aramak, yaratmak isterseniz insanoğlu bu konuda çok mahirdir, yaratır. Kendini haklılaştırdığını sanır ama yıktığının, tahrip ettiğinin, zarar verdiğinin ne kadar büyük olduğunu insanlar vicdanlı bakışlarla mutlaka görürler. Çok değerli katılımcılar, bugün burada bir arayışın sembolü olarak gerçekleşmiş bir toplantıda bulunuyoruz. Temel yöntemin, temel yaklaşımın bütün toplumsal sorunlara siyaset zemininde müzakereyle ve demokrasi çerçevesinde çözüm bulmak olduğunda uzlaşmak zor değil. Toplumsal sorunlar baskı, yasak ve şiddet yöntemleriyle çözülemez. Tek yol vardır. Eğer demokrasiye, barışa, huzura, adalete uğraşmak istiyorsak bunun yolu müzakeredir, siyasettir, demokrasiyi kurumsallaştırmak, hukuk devletini sağlam bir şekilde yerleştirmektir. Demokrasiyi birlikte inşa etme, yaşamakta olduğumuz kırılma ve tahribatları birlikte onarma konusunda ortak irade geliştirme arayışlarının bulunması, her şeyden önce demokratik güç birliği için kuvvetli bir zeminin mevcut olması, bu ülkede demokrasinin bu sefer kazanacağına ve başaracağına olan inancımızı kuvvetlendiriyor. Bu buluşma bu inancı kuvvetlendiren çok değerli bir vesile olmuştur. Sözlerimi rahmetli Erbakan Hoca'nın bir deyişiyle, bir cümlesiyle tamamlamak isterim. Fırtınalara yön veren kelebeklerin kanat çırpışıdır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.